Selamünaleyküm arkadaşlar. 10 Aralık 2023 Pazar günündeyiz. Köyümüzde bugün hava yine yağmurlu ve sisli. Gördüğünüz gibi köyün üzeri dumandan, dağlar da görünmüyor. Şu an deprem evlerinin oradayım arkadaşlar. Deprem evlerinin iç kısmının alt betonu dökülüyor şu an. Bayağı da güzel oldu. Şu an burada <clears throat> çalışma yaparken boruyu kırmıştı buradaki arkadaşlar. Geçen hafta yapıldı. Bayram abi yaptı. Şimdi de kepçeyle buradaki boruyu kapatıyoruz. Çünkü her an kar bastırabilir. Kar bastırırsa boru patlar. Boru patlarsa köyün içinde maalesef susuz kalabiliriz kışın. Karda kışta da bizim köyde bu işler biraz zor oluyor. Çünkü çok fazla kar yağıyor. O sebepten hem onu bulmak arızayı hem de o kadar kara atıp boruyu tamir etmek bayağı bir zor olur. Abi sen kapatırsın yavaş yavaş. Kapatırsın yavaş yavaş. Boruyu kapatma işlemi devam ediyor arkadaşlar. Şu an deprem evlerine dökülen betonu çekeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada çalışıyor. Son bir ev kaldı dediler. O da bu olması lazım. Boruyu çekmişler oraya. Şu an burada. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buralar hep kırmızı çamur. Batmamak için gayret ediyorum. Burayı dökmemişler. Yanlış eve geldik. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Evet, şöyle tek katlıya gidelim. İçeri girmeyeceğim tabi. Yeni betonu döktükleri için gördüğünüz gibi alt kısımlar dökülmüş durumda. Güzel oluyor. İşçiliğini de güzel yaptılar. Şöyle balkon tarafı. Balkonda bu şekil arkadaşlar. Betonunu şu an yağmur hafif hafif yağıyor arkadaşlar. Fakat duman çok fazla, gördüğünüz gibi görüş derecesi bayağı bir düşük şu an köyümüzde. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.